Kurban Bayramı yoğunluğu Kemer'deki otellerde de hissedildi. Gravel Hotels tatilcilerin gözdesi olurken bayram programları ile de dikkat çekti. Bayram boyunca yerli turistin yoğun tercih sebebi olan Gravel Hotels, 10 Ağustos tarihi itibariyle Rusya'nın charter uçuşlarını başlatması ile birlikte Rus misafirlerinde ilgi odağı olacak. Kurban Bayramı'nda Gravel Hotels'te sahne alan Antalya'nın yakından tanıdığı sanatçı Elnur, muhteşem performans ile tatilcileri coştururken sahnede yaklaşık 2 saat kaldı. Gravel Hotels Genel Müdürü Kurtuluş Gülşen yaptığı açıklamasında Kurban Bayramı'nı çok iyi geçirdiklerini belirterek değerlendirmelerde bulundu.
Kurban Bayramımız Türkiye'nin genelinde bulunan Covid-19 pandemik ortamının misafir tüketim, tatil tüketimi yapan misafir üzerindeki olumsuz etkilerine rağmen Gravel Hotels'te oldukça başarılı geçti. Yani yaklaşık %70 doluluklara ulaştık ve misafir memnuniyetinde de çok iyi oranları yakaladık. Tabii bunun etkisi sağ olsun iyi bir eğlence aktivite programını yapmamızla sağlandı. Elnur özellikle büyük başarıydı misafir memnuniyeti açısından. İnsanlar, misafirlerimiz biriktirdikleri o yoğun stres yükünü atmış oldular. Gravel Hotels olarak sezonun çok öncesinde otelimizi açmış olmamızın tabii ki sadece biz değil, Kemer esnafı da büyük faydasını gördü. Çünkü misafirlerimiz buradaki boş zamanlarında Kemer'in önemli yerlerini ziyaret ettiler ve eminim esnaf, Kemer esnafı da bundan çok faydalandı %100. Kemer'deki marka değerini biz öncelikle hep öne alıyoruz. Çünkü sadece Gravel Hotel ya da oteller olarak değil, Kemer'in öne çıkan marka değerini de özellikle esnaf kardeşlerimizi desteklemek adına her zaman öne çıkarıyoruz. Bu elbette 10 Ağustos'taki charter uçakların başlayacak olması çok ümit verici ve bizi çok heyecanlandırdı. Halihazırda Covid-19 ile ilgili bütün önlemlerimiz hazır ve işte sosyal mesafe olsun, hijyen olsun, özellikle gastronomik kısımlardaki hazırlıklarımız Bitmiş durumda. Biz şu anda da zaten güvenli turizm sertifikasını almış durumdayız. Yani 10 Ağustos'taki misafirlerimizi heyecanla bekliyoruz ve hazırız. Rezervasyon akışını açıldığımız 3 Temmuz'dan bugüne kadar ağırlıklı Türk misafirlerimiz oluşturuyordu ve aldığımız iyi haber 10 Ağustos'taki charter'ın açılacak olması Rus pazarında yavaş yavaş bu doluluğu sağlayan oranın %70 Türk'ten %30'a doğru Rus pazarına doğru rezervasyon akışlarının kaydığını görüyoruz. Bu da çok ümit verici, iyi olacak. Kemer'in var olan turizm değeri, özellikle bu Covid-19'daki Rus pazarının Kemer'e maalesef kapalı olması bir şeyi daha çok öne çıkardı ve bunu da ispatladı. O da şu, hakikaten Rus pazarında Kemer çok değerli ve var olan değeri de özellikle Rus pazarındaki rol alan büyük tur operatörlerinin gözünde, yani Rus tatil tüketicisinin gözünde Kemer'in halihazırdaki mevcut değeri çok çok daha öne çıktı. Ve ben Kemer'in 1980'li yıllardan bugüne gelen süreçteki gelişimini bizatihi müşahit olmuş bir otel yöneticisi olarak görüyorum ki Kemer'in geleceği her zaman parlak, her zaman daha iyi olacak.